Merhaba, kolay gelsin. Adım Enes Ak. Gaziantep'te oturuyorum. Sağlık personeliyim. 5 aydır coin işiyle uğraşıyorum. 3 aydır da bir arkadaşım vasıtasıyla İbrahim Coşar'ı takip ediyorum. Çekilişte birinci çıkan arkadaş benim. 10.000 altcoin hediyemizi aldık. Kendisine teşekkür ederiz. Böyle çekilişlerin devamını da bekliyoruz.
Merhaba, ben Yusuf Yeşilyurt. Bursalıyım, elektrik teknisyeniyim. Çekilişe Perifilografi ismiyle katılmıştım ve çekilişin 3. kazananı olarak seçildim. Bitcoşar'dan bütün hediyelerimi teslim almış durumdayım. Yaklaşık 3-4 aydır takip ediyorum ve sıkı bir şekilde takipçisiyim. Sayesinde bol miktarda kazanç sağladım. Sizlerin de Bitcoşar'ı YouTube kanalından ve özellikle videolarını sıkı bir şekilde takip etmenizi ve kanalına abone olmanızı tavsiye ederim. İyi seyirler, iyi kazançlar.
Arkadaşlar merhaba, ben Umut Koçan. Muş'ta yaşıyorum. Elektrik elektronik mühendisiyim. BitCoşar'ın yapmış olduğu Nisan ayı altcoin çekilişinde dördüncü oldum. Kazananlardan dördüncüyüm. Ve 10.000 adet altcoin ödülümü de aldım. BitCoşar'ı sosyal medya hesaplarından uzun süredir takip ediyorum. Ve sizin de çekilişlere katılmanızı tavsiye ediyorum. Ve kanala da abone olmayı unutmayın.
Merhaba, adım Raif Yakup Atıcı. BitCoşar Nisan ayı altcoin çekilişini kazananlardan birisiyim. İzmir'de yaşıyorum, öğrenciyim. BitCoşar yatırımcı ve BitCoşar sohbet gruplarına uzun bir süredir üyeyim. Ancak Ocak'tan beridir güncel olarak takip ediyorum. 10.000 altcoin çekilişini aldım, hesabıma yüklendi. İbrahim Bey analizleriyle gerçekten çok iyi işler çıkartıyor. Başarılarının devamını dilerim. Siz de bunlardan geri kalmamak için BitCoşar YouTube kanalına abone olmayı, Instagram'dan ve Twitter'dan da İbrahim Bey'i takip etmeyi unutmayın.